Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Size bugün kullandığım güneş koruyucu kremleri anlatacağım. Cildim lekeye meyilli bir cilt olduğu için devamlı güneş koruyucu kullanıyorum. Yaz kış kullanıyorum ama maalesef yazın havuz ve denizden dolayı girip çıkıyorum ve yüzümü havluyla sildiğim zaman bütün güneş koruyucular gidiyor ve lekelerim oluşuyor. Bu yüzden çok dikkat ediyorum yani koruyucu kullanmaya. Benim için çok önemli. Size favori ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Solante'nin Pigmenta diye bir ürünü var. Bunu eczaneden aldım. Bununla geçen sene tanıştım. Bunu bir cemiyette vitiligo rahatsızlığı olan bir bayan önermişti. Yani çok iyi dedi. Yani lekeler için çok iyi, çok iyi koruyor. Gerçekten de bunu kullanan kişi beyaz tenli ve hassas tene sahipti. Gördüğüm şeyden tabii ki etkilendim açıkçası. Hemen koşa koşa gittim eczaneye, bundan aldım. 50 faktörlü koruyuculu bir ürün. Ama içinde çinko olduğu için biraz kokusu yoğun. Kendisi de yoğun bir krem. Yani göstermek istiyorum size. Çok az sürdüm bakın. Ama yani bayağı şöyle gösteriyorum. Bakın ne kadar yoğun. Yoğunluğu görüyorsunuz değil mi? Onun dışında bundan sonra kullandığım en favori ürünlerimden biri Shıseıdo. 50 faktörlük bu da. Bu da yoğun bir krem. Yani çok şey değil, onun kadar olmasa da gene yoğun bir ürün. Şöyle. Hatta ikisini yan yana mı sürseydim, görseydiniz. Ama şöyle bir şey var. Yani şu birinci olan Solanta, ikincisi Shıseıdo. Şu ürün. Bu da 50 faktörlük. Bunu da genelde çantamda taşımak için kullanıyorum. Hem küçük boy olması hem iyi koruması ile birlikte. Onun dışında bir de şu ürünü kullanıyorum mesela. Bu da çok yapısı ince. Hepsini yan yana sürmek istiyorum ki görün arasındaki farkı. Kokusu çok güzel. Dokusu incecik. Yani sürdüğünüz zaman bir BB krem havası veriyor. Hafif bir lekelerinizi falan yok ediyor. Ama şöyle gösteriyorum rengini. Ben çok fazla makyaj yapmadığım için şey yapıyorum açıkçası. Daha çok krem kullanmayı daha çok seviyorum. Ama böyle kat kat da sürmeyi sevmiyorum. Bazen böyle makyaj yapmak istiyorum ama lekelerim oluyor. O zaman da mesela gittim bunu aldım. İşte onu. Bu bildiğiniz fondöten. Kapatıcılık özelliği mükemmel. Gerçekten çok iyi bir kapatıcılığı var. Bakın onu da göstermek istiyorum.
Yani çok az sürdüm ama gerçekten şöyle aşırı kapatıcı özelliği olan bir ürün. Yani nereme sürsem dedim şöyle. Bakın mesela buraya sürüyorum. Aa, bir saniye. Şöyle süreyim. Yani bakın yoğunluğu görüyor musunuz? Mesela şu öyle değil. Bu BB krem gibi. Ama bu bildiğiniz fondöten gibi yani. Bayağı kapatıyor. Zaten bunu alırken de demiştim ki çok kapatmasını istiyorum. Her şeyi işte yok etsin, cildimdeki kusurları yok etsin. Cildiniz bunu sürdüğünüz zaman porselen gibi olur. İstediğiniz gibi üstüne makyaj yapabilirsiniz. Koruyucu derdiniz olmaz. Bunu zaten onun için almıştım. Hem makyaj yapmak istediğim zaman tekrar bir koruyucu sürmek istemiyordum. Kat kat ürün sürmeyi de çok sevmiyorum açıkçası. Bunu sürüp direkt üstüne makyajınızı yapabilirsiniz. Onun dışında göstereceğim diğer ürün bu. Bunu da çocuğum için aldım. Bunu mesela fıs fıs şeklinde sıkıyorum. Bu da böyle şöyle göstereyim. Şöyle ince bir ürün. Süt gibi böyle. Hem bütün cildini hemencik emiyor. Sürmesi kolay, kokusu güzel. Öneririm yani çocuklar için çok güzel. Kendiniz için de kullanabilirsiniz ama yüz için bence uygun bir ürün değil. Yüz için daha yoğun bir ürün olmasını öneririm. Onun dışında zaten kullandığım bütün ürünler 50 faktörlük. Şunun dışında. Bunun da zaten en büyük özelliği kapatıcılık özelliği olması. Şöyle yaklaştırayım bunu. Onun dışında şöyle en iyi favori iki ürünüm. Kesinlikle ve kesinlikle çok öneriyorum bunları. Yani fiyat olarak değerlendirdiğimiz zaman şunun fiyatını çok net olarak hatırlamıyorum ama işte çok ucuz bir marka değil. Ve 50 miligramlık ve bunun böyle çantamda taşımak, güzel kokması, koruyuculuğuna güvendiğim bir ürün marka. Bunu gelince de zaten öneriyle aldım. Kendim çok memnunum. Ve 150 miligramlık bu. Yani bundan 3 tane gibi falan oluyor ve çok yoğun. Evdeysem ve sürmem gerekiyorsa hemen zaten evden çıkarken ilk yaptığım şey bunu sürmek. Bunu çantamda taşıyorum. Dönem dönem işte böyle bazen hafif koku istediğim zaman da kullanıyorum. Bunun kokusu çünkü biraz ağır. Onun dışında mesela bunu kullanıyorum. Biraz böyle BB krem özelliği istiyorsam, işte yüzümü daha hafif olsun istiyorsam ya da dışarıda çok fazla ne bileyim dolaşmayacaksam. Bu da böyle BB krem, hiç makyaj yapmak istemiyorum. Bunu sürüp çıkıyorum. Bunu zaten makyaj yaparken genelde kullandığım bir ürün. Bayağı kapatıcılı, yoğun bir ürün. Bunu ben aslında güneş koruyuculu diye almıştım ama güneş koruyucu özelliği yokmuş bunun. Bu sadece BB krem. Ama bunu da seviyorum. Rengi falan bana uydu. Bu Light Clary diye almışım bunun tonunu. Bunda da birkaç ton olması gerekiyor. Garnier'in. Ve çok uygun bir fiyata almıştım. Eğer böyle BB krem kullanmayı seviyorsanız güzel bir marka. Hesaplı.
Bunu indirimde almıştım zaten. Bayağı da ucuza gelmişti bana. Bunu da oğlum için kullanıyorum. Kendim için kullanıyorum. Vücudum için. Böyle arkadaşlar. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa lütfen mesaj atınız. Yorum yazabilirsiniz. Beğenirseniz çok sevinirim. Ve takip ederseniz o süper. Bundan sonra saç bakım ürünlerimi paylaşacağım. Yani 13 yıldır platin sarı kullandığımı düşünürsek eğer, ara ara başka renkler denesem de saçım bayağı yıpranmış durumda. Ve yıpranmaya devam ediyor. Çünkü benim saçlarım koyu kestane. Mesela kaşlarımın rengi orijinal. Onun için devamlı bir şeyler yapıyorum. Yağlar sürüyorum, maskeler sürüyorum, serumlar sürüyorum. Mesela şu an bile saçımda yağlar falan var. Çünkü çok yıpranıyor gerçekten ve bu renkten de vazgeçemiyorum. Başka renkler denedim. Zaten artık saçlarım da beyazlamaya başladı. İlla ki boyamam lazım. Ve maalesef platinle devam ediyorum. Beni en mutlu eden saç rengi bu. Bir sonraki videomda saç ürünlerimi paylaşacağım. Merak ettiklerinizi lütfen yorum olarak yazınız. Cevaplayacağım. Lütfen takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.